NTV'ye Sorun Çalışma Hayatı programına hoş geldiniz. Her çarşamba olduğu gibi bu saatte TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Süremiz el verdiğince hemen Ankara'ya dönelim. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Benel Hanım, hoş bulduk.
Şimdi malum gündemde memurların zam pazarlığı var. Şimdi iş geldi hakem heyetine kadar süreç ilerledi. Bundan sonrasına ilişkin ne söylemek istersiniz? Görüşünüzü almak istiyorum. Zaten izleyicilerimizden Ramazan Önel Bey de size bu soruyu sormuş. Memur zammı ne olacak? Hakem neye karar verecek ve ne zaman demiş.
Şimdi bugün tesadüf ben de Çalışma Bakanlığı'nda başka bir toplantıdaydım. Orada taraflardan özellikle Memur Sen Konfederasyonu Başkanı Ali Yalçın'ın açıklamalarını da dinledim. Konu daha önce de tahmin ettiğim gibi Benel tamamen Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na intikal edecek gibi duruyor şu anda. Yanılmıyorsam bugün yine akşam belki bizim yayından sonra konfederasyon başvurabilir. Belki başvurmaz ama bu sefer hükümet Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na gidebilir. Yani işveren tarafı. Ama sonuçta özellikle maaş artışları hem memurların hem emekli aylık artışları konusunda son kararı Kamu Görevlileri Hakem Kurulu verecek. Pazartesi günü de bir yayın yapmıştık NTV'de. Orada da benim tahminim bu yöndeydi. Çünkü hükümetin açıkladığı, bakanlığın vermiş olduğu yeni paket, yeni teklif paketinde çok fazla bir değişiklik yoktu. Bu da konfederasyonları, memur konfederasyonlarını hiç memnun etmedi. Ancak hafta sonu hizmet kolları bağlamında görüşmeler devam etti bakanlıkta. Şimdi tabii konu sadece bu toplu sözleşme, ücret ya da emekli aylık artış oranlarını ilgilendirmiyor. Bunun dışında çok sayıda ücreti de alakadar eden ama idari konuları içeren çok sayıda hususu da içeriyor. Bu hususlarda hafta sonu yapılan görüşmelerde anlaşma sağlandı. Mesela bunlardan bir tanesi fazla mesai ücretlerine yapılacak olan artışlar. Hizmet kollarına göre işte %25 ile %35 arasında artışlar gerçekleşti. İdari bir takım konular, izin konuları, işte ne bileyim iş güvenliğine ilişkin hususlar vesaire birçok husus var. İşte tayin, nakiller gibi. Bunların üzerinde hepsinde hafta sonu anlaşma sağlandı. Ama tabii ki temel husus herkesin dönüp dolaşıp geldiği son nokta 2026 ve 2027 yılında memur maaşı ne kadar artacak, aylıklar, emekli aylıkları ne kadar gerçekleşecek? Hükümetin vermiş olduğu son teklifi bir kere daha istersen yineleyelim.
Daha önce 10 vermişti ilk 6 aya %10, şimdi 11 oldu, revize etmişti. İkinci 6 aya da 6 vermişti, onu da 7 olarak revize etmişti ve taban aylığı da 15 Ağustos'taki görüşmede 1000 lira arttıracağını ifade etmişti. Ama bu oranlar 2026 için konuşuyorum. Özellikle Memur Konfederasyonu'nun taleplerinin çok altında kaldı. Memur Konfederasyonu ilk yıl için kümülatif Memur Sen %88 civarında bir artış talep etti. Ama yarısına bile yaklaşamadı bu rakamlar. Dolayısıyla bir anlaşmazlık olacağı belliydi. 2027 için aslında hükümet ilk 6 ay için %4, ikinci 6 ay için de yine %4 verdi. Bunlardan geri adım da atmadı. Bunlarda da bir iyileştirmeye gitmedi. Dolayısıyla Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun bu artış oranlarını belirlemesi kesinleşmiş oldu. Peki bundan sonra ne olur? İstersen ona da değinelim. Şimdi taraflardan herhangi birinin Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'na müracaat etmesi gerekiyor. Bu belki memur tarafı olabilir, konfederasyon olabilir ya da bakanlık müracaat edebilir. Onu bekleyip göreceğiz. Bu akşam üzeri belli olur o da. Peki Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun kararı kesin mi? Evet, o toplanacak ve bu ayın sonuna kadar kararını açıklayacak ve bu karar kesin bir karar. Bunun başka bir merciye gitmesi gibi bir durum söz konusu değil. Ne kadar olur artışlar? Bunu belirleyecek olan bence Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun kararını etkileyecek olan Benel, özellikle Merkez Bankası'nın enflasyon raporu ve orta vadeli programda enflasyon için verilen hedefler. Yani bunları da işte 2026 için enflasyon hedefini %13-19 aralığında vermişti. Bu konuları siz hep programlarınızda işliyorsunuz. 2027 için hedefte %9'lar civarında. Dolayısıyla ben bu rakamlara paralel bir değişikliğin olacağını, artışın olacağını şimdiden öngörebilirim. Çünkü özellikle kamu çerçeve protokolü, yani kamu işçileri için yapılan toplu sözleşmede de gördük ki hükümet beklenen enflasyonu, hedef enflasyonu dikkate almak istiyor. Bu da enflasyonla mücadele bağlamında bir gereklilik olarak ortaya çıkıyor kendilerince. Dolayısıyla bunu esas aldıklarından dolayı da muhtemelen bu Merkez Bankası'nın enflasyon oranları çerçevesinde, verilen son rakamlar çerçevesinde bir rakam şekillenecektir.
Peki o zaman aslında ne zaman netleşecek sorusu ay sonuna kadar netleşmek durumunda diye yanıtlayabiliriz.
Evet.
Hakem heyeti ay sonuna kadar kararını açıklayacaktır. O karar her ne olursa olsun bağlayıcı olacak. Bunun da altını yeniden çizelim. Teşekkür ediyoruz bu yorumlar için. Buradan başka sorularla devam edelim. Yahya Sezgin Bey'in sorusu. 2 yıl önce malulen emekli oldum. Şimdi tekrar çalışacağım. İşveren aylığımı tam öder mi?
Şimdi malulen emeklilikte şöyle bir husus var. Malulen emeklilik 10 yıl sigortalılık süresi koşuluyla 1800 prim gününün tamamlanması ve %60 iş göremezlik raporuyla birlikte elde edilen bir hak. Ve malulen emeklilik için bu maluliyetin sigortalı olarak ilk işe giriş tarihinden sonra gerçekleşmiş olması gerekiyor. Yani siz çalıştığınız tarihten sonra bir sağlık problemi ya da bir iş kazası vesaire geçirdiğinizde bir maluliyet doğduğunda ortaya çıkan bir şey. Konu böyle olunca malulen emekli olan bir kişinin tekrar çalışması durumunda, tekrar sigortalı bir işe girmesi durumunda kanun gereği malul aylığı kesilir. Yani malul aylığı ödenmez. Yani orada izleyenimizin sorduğu işveren tam aylık mı öder? Aslında ona işaret ediyor, ödemez. Sizin malulen <clears throat> aylığınız kesilir. SGK'dan aldığınız aylık kesilir ama işveren size tabii ki ne üzerinden anlaşmışsanız, hizmet sözleşmeniz karşılığında ne ödenecekse onu tam olarak öder. Ama malul aylığınız kesilir. Bunu bilmesinde izleyenimizin büyük fayda var.
Peki Faik Sezer'in sorusu ise şöyle. Türkiye'de oturma izni olmayan bir yabancı için çalışma izni alınabilir mi demiş.
Şimdi şöyle, yani oturma izni yok, turist vizesiyle geldi, çalışma izni bu mümkün değil. Ancak oturma izni var ise, göç idaresinden alınmış bir izin var ise bu bağlamda çalışma iznine başvurulabilir. Ya da çalışma izni için Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'nin ilgili ülkelerde, hangi ülkede ise büyükelçiliğimize gidilerek oradan çalışma izni başvurusu yapılabilir. Yani iki yöntem söz konusu ama şunu söyleyelim, kişinin oturma izni var, belli bir tarihe kadar Türkiye'de bulunması, ikameti söz konusu. İşte bu durumda çalışma izni için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvuru yapabilir. Bu başvurular online yapılıyor. Bu sıra tekrar bu konular nedense hareketlendi. Özellikle yaşlı ve çocuk bakımı konularında talepler artmaya başladı. Online yapılıyor biraz önce de ifade ettiğim gibi, ama ya oturma izniniz olacak, Türkiye'den başvuracaksınız ya da Türkiye'ye gelmeden önce bulunduğunuz ülkedeki büyükelçiliğimize giderek, ateşeliklere giderek oradan başvuru yapacaksınız.
Hüsniye Torun'un yetim aylığıyla ilgili bir sorusu var. Diyor ki babam memur emeklisiydi.
Evet.
Ondan dolayı yetim aylığı alıyorum. İşe girersem aylığım kesilecekmiş, doğru mu?
Burada şöyle bir <laughs> cevap vermek lazım. İzleyenimiz, kadın izleyenimiz şanslı grupta. Niye şanslı grupta diye addediyorum? Çünkü babası memur emeklisi. Benel tam tersi olsaydı, işçi ya da Bağkur emeklisi olsaydı babası ve kendisi babadan dolayı ölüm aylığı ya da halk arasında bilinen adıyla yetim aylığı alıyor olup tekrar sigortalı bir işe girmek için müracaat etseydi bu durumda aylığı kesilirdi. Ancak emekli sandığı emeklisi babanın geride bıraktığı kız çocuğu işe girse de, sigortalı bir işe başlasa da, ki bu durum izleyenimizle örtüşüyor, bu durumda aylığı kesilmez. Yani hem babadan dolayı yetim aylığı yani ölüm aylığını alır, hem de sigortalı bir işte çalışarak oradaki ücretinin tamamını alır. Ama bu dediğim gibi emekli sandığına ilişkin, yani eski adıyla emekli sandığı şimdi 4C'lilere ilişkin bir durum.
Peki hocam, Yurda Erbahçe'nin sorusu EYT'ye ilişkin. EYT ile iş yerinden ayrılmış Yurda Erbey. Tekrar işe girişim yapıldı diyor. İzinlerin sıfırlandı dediler. Hakkım yok mu demiş.
Elbette var hakkı. Şimdi izleyenimizin sorusundan anladığım kadarıyla aynı iş yerine tekrar giriyor. EYT ile ayrılmış, kıdemini alıp haklarını alıp ayrılmış olabilir. Almasa bile, onu daha sonraya bıraksa bile EYT sebebiyle ayrılıp tekrar iş yerine girmiş ise Benel, en son tarihte ayrılmadan önceki tarihte ne kadar izin hakkı varsa kanunen, işte 20 gün mü, 26 gün mü, aynen devam eder. Yani izin hakkının sıfırlanması tekrar 14 güne, en düşük seviye olan 14 güne inmesi diye bir durum söz konusu değil. Eğer iş yeri böyle bir uygulama yapıyorsa bu yasaya aykırı bir durum ortaya çıkarır. Dolayısıyla çalışanımız da hakkını aramak durumundadır. Şunu söyleyeyim, diyelim ki örnek verelim, İzleyenimiz EYT sebebiyle işinden ayrıldı ki muhtemelen kıdemi çok fazla. 26 gün ve üzerinde yıllık ücretli izin hakkı var. Bu izinlerini kullanmış da olabilir öncesinde. Tekrar aynı iş yerine girdiğinde bir sonraki yıl yine 26 gün üzerinden yıllık ücretli izin hakkı oluşacaktır. Yani 14 güne düşmeyecektir.
Evet. Hakları geçerli Yurda Erbey'in. Bu şekilde ona olumlu bir yanıt vermiş olduk.
Evet.
Kazım Bey'in sorusu ise şöyle. Kazım Seçkin, iş yerine alınan banka promosyonu işçiye ödenir mi? Yasal zorunluluk mu diyor.
Evet, banka promosyonları bu sıralar başladı Eylül ayı ile birlikte. Çalışanlar da tabii bunu soruyor ama şunu söyleyeyim, yani banka promosyonu işletmenin ya da iş yerinin ya da işverenin kullanmış olduğu sermayesiyle iş yapmış olduğu bankayla arasındaki bir ilişki. Dolayısıyla işverene ait bir tutar aslında. Yani bunu çalışana verilmesi yasal bir zorunluluk değil. Onun altını çizelim. Yani işveren isterse bu paranın tamamını kendine saklayabilir. Ya da işletmesi için kullanabilir ya da makine alımı için kullanabilir. Yani her türlü şey için kullanabilir. Kimse buna bir şey diyemez. Çünkü yasal bir zorunluluk yok. Ama günümüzde iş yerleri, işverenler özellikle çalışanlarını korumak, içinde bulunan bu enflasyonist süreç içerisinde mağduriyetlerin azalması bağlamında bu banka promosyonlarını çalışanlarına dağıtıyorlar. Bu bir yasal zorunluluk değil, dağıtabilir. Dolayısıyla işçiye ödenir ama bu tamamen işverenin yönetim hakkı çerçevesinde değerlendirilecek bir konudur.
Evet. Selin Sayer'in sorusu, 2002 yılında 15 günlük sigortam yapılmış. Daha sonra 2004'te işe girdim. Primlerim 6500 güne yakın. Ne zaman emekli olabilirim diye soruyor.
2000 yılı sonrasında sigorta girişi olan kadın sigortalılar için emeklilik koşulları 58 yaş ve 7000 prim günü. Dolayısıyla izleyenimizin daha 500 gün daha prim ödemesi gerekiyor. Sadece 7000 günü tamamlaması yetmiyor bu bağlamda. 58 yaşını tamamlama koşuluyla 7000 prim gününün de bulunması kaydıyla emekli olabilir.
Peki, şimdi kamu işçilerinin sözleşmesiyle ilgili de çok soru geliyor hocam. O yüzden Murat Çelik'in sorusunu son olarak size sormak isterim. Toplu bir yanıt vermiş oluruz. Kamu işyerlerinde işçilerin sözleşmeleri ne zaman imzalanır diyor. Aslında bu imzayı bekliyor kamu işçileri. Gelecek ay zamlı maaş alır mıyız diye sormuş izleyicimiz.
Şimdi yaklaşık 15-20 gün önce imzalanan kamu çerçeve protokolü, işçiler için imzalanan bu protokol genel çerçeveyi çiziyordu. Şimdi her bir kamu kurumu bu genel çerçeveyi dikkate alarak, bu sözleşmeyi dikkate alarak ilgili kurumlar, sendikalarla toplu sözleşme yapacak. Geçen hafta hatta bunun yine bu stüdyodan örneğini vermiştim. Mesela işte Karayolları, en çok yakından takip ettiğim işte Yol İş Sendikası mesela. Yol İş Sendikası işte ne bileyim Karayolları Genel Müdürlüğü ile Bugün yarın sözleşme masasına oturacak, ne bileyim AFAD'la oturacak vesaire. Yani demek ki her kurum ilgili sendikayla o genel içeriği, çerçeveyi dikkate alarak sözleşmelerini yapacak. Çoğu da yapıldı. Bunu TÜHİS yani Kamu İşveren Sendikası yapıyor. Onlar tabii bir sıraya koydular. Çok sayıda kamu kurumu var. Ama bu ay içerisinde bunların tamamının biteceğini ben öngörüyorum. Dolayısıyla çalışan kardeşlerimiz, işçilerimiz, kamu emekçileri endişe etmesinler. Önümüzdeki ay hepsi zamlı maaşlarını alacaklar.
Peki. Bu iyi haberle bitirmiş olalım. Çok teşekkürler TOBB ETÜ öğretim üyesi Profesör Doktor Cem Kılıç. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bizlere sorularınızı her zaman ntvyesorun@ntv.com.tr adresinden iletebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.